Merhaba arkadaşlar, ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni Yelda Eroğlu. Bugün size altıncı sınıfların beşinci ünitesi olan Üretiyorum, Tüketiyorum, Bilinçliyim ünitesini anlatacağım. Şimdi bu ünitede bize hangi konular bekliyor ona bakalım. Ülkemizin kaynakları neler? Ülkemizde yapılan ekonomik faaliyetler nelerdir? Peki ben bu kaynakları doğru kullanıyor muyum? Yatırım nedir? Pazarlama nedir? Vergi nedir? Vergi ödemek zorunda mıyım? Nitelikli insan gücü, gelişen ekonomi ve mesleğimi nasıl seçeceğim? Bunlara bakacak, bakacağız. Başlayalım şimdi. Ülkemizin kaynakları ve ekonomik faaliyetler. Şimdi doğal kaynak ne demek? Ona bir bakalım. Doğada var olan tüm zenginliklere ben doğal kaynak diyeceğim. Ve aynı zamanda doğal kaynaklarda kesinlikle insan etkisinin bulunmaması gerekiyor. Değil mi? Bir insan etkisi olmadan da toprak, su, orman, madenler var olmuş zaten kendiliğinden, değil mi arkadaşlar? O yüzden bunlara doğal kaynak diyeceğiz. Aynı zamanda doğal kaynaklarda ekonomik faaliyetlerin temelini oluştururlar. Nedir peki ülkemizde yapılan ekonomik faaliyetler? Tarım, ormancılık, ticaret, sanayi, hayvancılık, turizm ve hizmet diyeceğiz. Zaten bunları tek tek bakacağız birazdan. Şimdi ülkemizde biliyorsunuz e, verimli topraklar bulunuyor çok fazla. E, bunun sebebi nedir? Farklı iklim tiplerinin bir arada görünmesi, değil mi? Aynı zamanda tarım ürünü çeşitliliğini getirir. Şimdi bunun dışında evet iklim çeşitliliğimiz var ama başka nelerin olması gerekiyor? Şimdi tarımda sulama, gübreleme, değil mi? Makineleşme, ilaçlama, bunlar da tarımda ne yapar? Verimi arttırır arkadaşlar. Ülkemizde e, tarım alanlarının büyük bir kısmında ne yetişiyor? Soğuğa ve kuraklığa dayanıklı tahıllar ve baklagiller yetişir. Tahıllar neler? İşte buğday, arpa, değil mi? Baklagiller ne? Hmm, mesela kuru fasulye, nohut, bunlar da baklagillere örnek verebiliriz. İklimin peki tamam soğuğa ve kuraklığa dayanıklı yerlerde tahıllar ve baklagiller yetişiyor. İklimin elverişli olduğu yerlerde ne yetişecek? Sanayi bitkileri yetişecek. Tamam mı? İklimin elverişli olduğu yerlerde ekonomik değeri yüksek olan sanayi bitkileri yetişecek. yetişecek. Bunlara da şimdi birazdan bakacağız. Mesela sanayi bitkisine işte ayçiçeğini veya şeker pancarını örnek verebiliriz. Şimdi ülkemiz biliyorsunuz yükseltisi fazla. Pek çok dağ var, değil mi? Ortalama yükseltisi de fazla olan bir ülke. Bu yüzden bazı alanlarda tarımsal üretim azaldığı için hayvancılık yapılıyor. Hı?
Şimdi ülkemiz nasıl? Geniş ovaları var, verimli toprakları var, değil mi? Farklı iklim özellikleri var ve zengin bitki örtüsü var. Yani çok güzel bir yapıya sahip ülkemiz bu konuda. Ee, bize düşen görev nedir burada arkadaşlar? Tarım alanlarımıza sahip çıkmamız lazım. Değil mi? Doğal varlıklarımızı korumamız gerekiyor. Peki ülkemizde bakalım arazi kullanımı ne şekilde? Şimdi bakın yüzde yirmi yedi buçuk kısmını ekili dikili alanlar oluşuyor, oluşturuyormuş. Yani ne demek bu? Tarım. Tarım yapılıyor. Diğer araziler yüzde yirmi sekiz nokta altısı ormanmış. Şu kısmı orman, bu kısmı tarım. Çayır ve mera yüzde on sekizini kaplıyormuş. Ve diğer arazilerde yüzde yirmi beş nokta dokuzunu kaplıyormuş arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. Tarım alanları yüzde yirmi yedi buçuk, ormanlar yüzde yirmi sekiz nokta altı, çayır ve mera yüzde on sekiz ve diğer alanlar yüzde yirmi beş nokta dokuzunu kaplarmış. Şimdi bizim temel tüketim ürünlerimizden olan, değil mi? Buğday, arpa, mısır, pirinç, bunlar nedir arkadaşlar? Tahıllarımızdır. Peki bu tahıllar ülkemizde nerede yetişiyor? Mesela buğday Konya Ovası'nda. Buğday Konya Ovası'nda, İç Anadolu'da en çok yetişiyor. Pirinç, çeltik de dediğimiz pirinç Edirne, en çok Edirne'de, sonra Samsun'da yetişiyor. Mısır e, normalde Karadeniz bölgesinde de yetişiyor. Fakat şöyle Akdeniz kıyı kesiminde e, çok güzel bir sulama yaptıkları için e, şu anda birinci sırada mısır üretimi. Şimdi ülkemizde sanayi bitkisinin en fazla yetiştirildiği yer, sanayi bitkilerine bakıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Sanayi bitkisi en çok yetiştirildiği yer Ege kıyılarıdır. Fakat şimdi bu sanayi bitkilerinin fabrikada işlenerek yeni bir ürün haline getirilmesine sanayi bitkilerinin ekonomik değeri fazladır, değil mi? Bunlar neler peki sanayi bitkilerimiz? Ayçiçeği, mısır, zeytin, fındık, değil mi? Bunlar en çok aynı zamanda yağ fabrikalarında da kullanılır. E, ayçiçek yağı, mısır yağı, zeytinyağı, fındık yağı. O yüzden bunlar çok önemlidir e, tarım ürünlerinden. Bakalım mesela ayçiçeği. Ayçiçeği Edirne, Tekirdağ taraflarında en çok üretiliyormuş. Zeytin Aydın, Muğla. Şeker pancarı İç Anadolu bölgesinde, değil mi, yetişir. Çay Rize ve çevresinde, Karadeniz bölgesinde daha çok yetişir diyeceğiz.
Şimdi bakalım. Peki meyve. Ülkemizde meyve çeşitliliği, birkaç tane de örnek verelim nerelerde yetiştiğine dair. Meyve çeşitliliği açısından ülkemiz önemli bir konumdadır. Türkiye taze ve kuru incir üretiminde, mesela inciri örnek verdik. İhracatında dünyada ilk sırada yer alır. Bu çok önemli. Mesela bu soru karşınıza çıkabilir. E, der ki e, Türkiye'de dünyada ihracatta ilk sırada yer alan e, meyve hangisidir diye sorabilir bize. İncir diyeceğiz arkadaşlar. Peki incir hangi illerimizde yetişiyor? Aydın, İzmir, değil mi? Turunçgiller. Turunçgiller, biz bunlara narenciye de diyoruz, değil mi? İşte portakal, mandalina, limon, bunlar narenciyedir, turunçgildir. Onlar nerede? Akdeniz kıyılarında görülüyor. Elma, Isparta, Karaman, üzüm de Manisa ve Denizli'de görülüyor arkadaşlar. Şimdi tarım ürünlerini geçtik. Ee, yine kitabınızdan e, okursunuz bu konuyu tabii ki de detaylı bir şekilde. Hayvancılığa bakalım. Ülkemizde hayvancılık nasıl gelişmiş? Şimdi ilk önce büyükbaş hayvancılığa bakalım. Büyükbaş hayvancılık gür otlakların bulunduğu yerde mera hayvancılığı şeklinde olur. Bu da Karadeniz'in doğu kıyısı ve Doğu Anadolu'da gelişmiştir. Şimdi büyükbaş hayvancılık deyince e, aklımıza ne gelecek? Tabii ki de e, iki seçenek gelecek. Mera hayvancılığı, bir de besi hayvancılığı. Mera hayvancılığı nedir? E, böyle dağlarda gezer, e, işte hayvanlar istediği gibi e, Karadeniz'de mesela yaylarda gezer, istediği gibi beslenir, değil mi? Açık alanda beslenir. Biz buna mera hayvancılığı diyoruz. Ama nüfusun fazla olduğu yerlerde e, ne olacak? Besi ahır hayvancılığı yapacak, değil mi? Hayvanları salamıyorlar. E, çok fazla da onların besleneceği alan olmadığı için onları ahırda besliyorlar. Biz de buna besi hayvancılığı diyeceğiz. Mera hayvancılığı Karadeniz'in doğusu ve Doğu Anadolu, besi hayvancılığı da Konya, İzmir gibi büyük şehirlerde yapılıyor. Şimdi küçükbaş hayvancılık. Küçükbaş hayvancılıkta bozkır bitki örtüsünün yaygın olduğu yerlerde hangi bölgemiz gelecek aklımıza? İç Anadolu bölgesi, değil mi? İç Anadolu bölgesinde bozkır bitki örtüsü vardı çünkü. İç Anadolu'da mesela koyun ve tiftik keçisi, Akdeniz'in kıyı kesimlerinde de kıl keçisini görmekteyiz küçükbaş hayvancılıkta. Tamam mı? Neymiş? Küçükbaş hayvancılık bozkır bitki örtüsünün olduğu yerlerde, yani İç Anadolu'da e, yaygın olarak yapılır. Koyun ve tiftik keçisi İç Anadolu, Akdeniz kıyı kesimlerinde de kıl keçisi yetiştirilmektedir.
Şimdi zaten balıkçılık deyince aklımıza hangi bölgemiz geliyor? Tabii ki de Karadeniz bölgesi, değil mi? Ee, ilk önce ne diyeceğiz? En fazla Karadeniz'de, daha sonra Marmara Denizi, Ege Denizi ve Akdeniz'de yapılmaktadır diyeceğiz balıkçılığı. Bunun dışında ne var? Arıcılık, değil mi? Arıcılık bal üretimi için bitki çeşitliliği çok olan dağlık yerlerde yapılır. Mesela ülkemizde en fazla Ege kıyılarında yapılır. Daha sonra da dağlık dedik ya, mesela Doğu Anadolu bölgemiz yükseltisi fazla olan bir bölgeydi, değil mi? Haritaya da bakmıştık derslerimizde, kahverengi, koyu kahverengiydi. Yani yükseltisi çok fazlaydı. Doğu Anadolu'da Hakkari, Bitlis gibi yerlerde bal üretimi yapılmaktadır diyeceğiz. Kümes hayvancılığı. Mesela aklıma ne gelecek? İşte tavuk. Tavuk bir kümes hayvanıdır, değil mi? İklim çeşitliliği olmadığından, yani ben şimdi e, herhangi bir iklim çeşitliliği aramıyorum burada. Bir şey yetiştirmiyorum, değil mi? E, kümes hayvancılığı zaten e, tavuğun önüne yem atıyorsun. Tavuk yetişiyor kendiliğinden. İklim seçiciliği diye bir şey yok. Yani ülkemizin her yerinde kümes hayvancılığı yapılabilir. Nüfusun fazla olması ve pazarlama imkanlarının kolay olması açısından en fazla Bolu, Balıkesir, Manisa gibi illerde yapılır diyeceğiz kümes hayvancılığına. Ormanlarımız çok önemli, değil mi? Ormanlarımız bizim için. Ülkemizin yüzde yirmi altı nokta altısını deminki grafikte gördük. Ormanlarımız kapsıyordu. Büyük bölümü yağışın bol olduğu kıyı kesimlerinde görülür. Biz haritadan bakıyorduk, değil mi? Ee, yağış grafiklerine de bakmıştık. Haritamızda e, her mevsim yağışlı olan hangi bölgeye baktık? Karadeniz bölgesine baktık. Değil mi arkadaşlar? Her mevsim yağışlı olan Karadeniz bölgesinin kıyı kesimlerinde ormanlarımız e, fazlaca, fazlaca toplanmıştır. Şimdi ormanlar erozyonu azaltır. Atmosferde oksijeni kazandırır. Dinlenme alanı oluşturur bizlere. Sadece birkaç tane faydası bunlar, tabii ki ormanların bir sürü faydası vardır, değil mi? Mesela bakın, çam ağaçlarından elde edilen çam fıstığı ve reçinesi, sıla ağaçlarının yağı kozmetik alanında kullanılmaktadır, değil mi? Bunun dışında e, ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki de ülkemizdeki orman varlığımızı korumamız gerekiyor. Ne yapabiliriz e, bunun için? Mesela piknik alanlarında dikkatli olmamız lazım, değil mi? E, yani ormanlarımızın yanmasına engel olmamız gerekiyor. Bunun için gözetme, e, gözetleme kuleleri yapabiliriz, değil mi? İzleme merkezleri yapabiliriz. Hemen bir sorun olduğunda müdahale edilebilsin.
Şimdi burada da e, bakalım ormanlarımıza yine haritamızdan. Bakın ne dedik? Her mevsim yağışlı olan Karadeniz bölgemizde ormanlarımız ne kadar yoğunlaşmış görüyoruz değil mi? Aa, bakıyorum İç Anadolu bölgesine. İç Anadolu bölgesinde ne kadar az değil mi? Hatta yok gibi bir şey zaten. Bozkır'dı İç Anadolu'nun bitki örtüsü gördüğümüz gibi. Ama bakıyorum Ege'de değil mi? Akdeniz'in kıyı kesimlerinde yine ormanlar görünüyor. Ama en çok diye sorarsa bize biz ne diyeceğiz? Karadeniz bölgesinde. Çünkü Karadeniz bölgesi her mevsim yağışlıdır değil mi? Bitki de tabii ki ormanlarda her zaman suyu sever diyeceğiz. Şimdi su kaynaklarımızdan da kısaca bahsedeceğim. Su kaynaklarımız e, üç tarafı, şimdi bizim ülkemiz üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada konumunda değil mi? Üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada konumunda. Üzerinde de çok sayıda akarsu ve göl bulunmaktadır. Denizlerimiz ne yapıyoruz? Ulaşım, turizm, balıkçılık gibi amaçlarda kullanılır denizlerimiz. Ulaşım, turizm ve balıkçılık gibi amaçlarda kullanılır. Akarsu ve göllerimizden sulama, ulaşım, elektrik enerjisi, taşımacılık, tatlı su balıkçılığı gibi e, faydalanabiliriz değil mi? Mesela hidroelektrik santraller e, sudan e, ürettiğimiz enerjidir. Bu bize e, elektrik enerjisini verebilir. Aynı şekilde balıkçılık yapabiliriz. Buradan sulama sağlayabiliriz. İçme suyu sağlayabiliriz değil mi? Şimdi akarsular ve göllerden bahsedeceğiz. Akarsulardan yararlanma yolları ne olabilir? Mesela içme suyu olarak akarsularımızdan faydalanabiliriz. Veya tarım alanlarını sulamada kullanabiliriz. Elektrik üretebiliriz. Daha böyle elektrik üretmemiz için e, nasıl diyebiliriz? İşte yükseltisi fazla olan değil mi? Enerji bize verebilecek e, bölgelerde yapabiliriz bunu. Şimdi size ödev veriyorum. Videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Göllerimizden, ben burada akarsulardan yararlanma yollarından bahsettim. Tamam mı? Siz de göllerden yararlanma yollarına bakacaksınız. Bir örnek veriyorum. Mesela Tuz Gölü'nde e, tuz üretilir. Değil mi? Tuz üretmemizi sağlar. Sizden bunu bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.